Hazal Subaşı 2 Mayıs 1995 tarihinde İzmir'de dünyaya geldi. İzmir Ekonomi Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümünde eğitim gördü. 2015 yılında katıldığı Miss Turkey yarışmasında 3. seçildikten sonra oyuncu olmaya karar vererek bu yönde eğitimler aldı. Miss Supranational'a katılan ilk Türk kadın oldu. Bir dönem mankenlik yaptıktan sonra kendisine oyunculuk teklifi gelince değerlendirmek için kollarını sıvadı. 2016'da Adını Sen Koy adlı dizide başrol oyuncusu olarak Zehra Kaya rolünü oynamaya başladı. Dizinin yönetmenliğini Fulya Yavuzoğlu ve Mahir Aktaş birlikte üstlendi. Senaryosunu Başak Yazodası yazdı. Dram ve romantik türdeki dizinin başrollerini Erkan Meriç, Hazal Subaşı, Cenk Torun ve Deniz Durmaz paylaştı. Dizi ilk olarak TRT1'de, daha sonra Star TV'de ve son olarak TV8'de yayımlandı. Ömer ve Zehra'nın evlenmek zorunda olmaları sebebiyle 6 aylık sözleşmeli formalite bir evlilik yapması sonucu gelişen olaylar zinciri ekrana geldi. Üniversiteyi bitirdikten sonra aile şirketinin başına geçerek hızla ilerleyen ve kısa sürede holding sahibi olan Ömer'in bu yükselişinin karakterini de etkilemesi konu edinildi. 4 sezondan oluşan dizi 397. bölümüyle 13 Kasım 2018 tarihinde final yaparak sona erdi. Oyunculuğa ara vermeden devam eden Subaşı, 2018 yılında Bir Umut Yeter adlı dizide boy gösterdi. Kanal D'de yayınlanan dizide Tolga Sayışman, Esra Bilgiç ve Hazal Subaşı başrolleri paylaştı. Senaristliğini Melis Civelek yaptı. Yönetmen koltuğuna Yusuf Pirasan oturdu. Bir Umut Yeter, Yılmaz'ın vicdan muhasebesi içinde doğru yolu bulma çabası, Elif'in dağılmaması için tutkuyla çabaladığı ailesine olan aşırı düşkünlüğü, evlat acısı ve özlemi içinde hayata tutunmaya çalışan acılı Derya'nın dramı anlatıldı. Fakat dizi reyting kurbanı oldu ve 6. bölümüyle ekranlara veda etti. 2019 yılında TRT ekranlarında yayınlanan Halka adlı dizide Bahar Berkes rolüne hayat verdi. Es Film imzalı dizinin ilk bölümü 15 Ocak 2019 tarihinde yayınlandı. Yönetmen koltuğuna Volkan Kocatürk oturdu. Senaryosunu Aziz Tuna, Selim Bener, Ali Demirel ve Meryem Diri birlikte kaleme aldı. Polisiye, aksiyon ve dram türündeki dizinin başrollerinde Nazan Kesal, Serkan Çayoğlu, Kaan Yıldırım, Hande Erçel ve Hazal Subaşı gibi başarılı isimler yer aldı. Dizide iki genç adam, iki farklı insan, iki kurban bambaşka yerlerden gelip yan yana durarak inat ve öfkeyle kader sandıkları, tesadüf saydıkları bir kumpasla savaştı. Uzakta kalan uzayıp gelen bir geçmişin peşine düştü. Eski Kirli davaların, büyük ve küçük yalanların hesabını sordu. Halka dizisi 28 Mayıs 2019 tarihinde yayınlanan 19. bölümüyle final yaparak sona erdi. Sonrasında ise Çukur adlı dizide Nehir karakteriyle boy gösterdi. Ay Yapım imzalı dizinin yönetmenliğini Sinan Öztürk yaptı. Senaryosunu Gökhan Orzun ve Damla Serin birlikte kaleme aldı. Aksiyon ve dram türündeki dizinin başrollerinde Aras Bulut İynemli, Ercan Kesal, Perihan Savaş, Erkan Kolçak Köstendil ve Rıza Kocaoğlu yer aldı. Dizide İstanbul'un suçlu özdeşleşmiş mahallesi Çukur'un kontrolünün Koçovalı ailesinin elinde olması işlendi. Dizi çekimleri İstanbul'un Fatih ilçesinde bulunan Balat semtinde gerçekleştirildi. İlk sezonun birinci ve ikinci bölümünde bazı sahnelerin çekimleri Fransa'nın başkenti Paris'te ve üçüncü sezonun bazı sahneleri Almanya'nın başkenti Berlin'de gerçekleştirildi. Dizi bittikten sonra 2022'de dizinin çekildiği kahvehanenin binasında yangın çıktı. Yayınlanmasından bu yana Çukur televizyonda en çok şikayet edilen eserler arasında yer aldı. Silahlı çatışma, korku, şiddet ve işkence sahneleri nedeniyle RTÜK dizinin yayınlandığı kanala idari para cezası uyguladı. Dizi 2018 yılında 45. Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi dizi ödülünün sahibi oldu. Subaşı 2022 yılında dijital platform Netflix'te Sıcak Kafa adlı projede yer aldı. Şule karakterine hayat verdi. Şimdilerde ise TRT ekranlarında yayınlanacak Kasaba Doktoru adlı dizide yer alıyor. Güzel oyuncu Subaşı Leyla karakterine hayat veriyor. Doktor Romantik'ten uyarlanan dizinin çekimleri yeni başladı. Dizide parlak kariyerini bırakıp bir kasaba hastanesinde çalışmaya başlayan Doktor Kemal ve kahraman doktorların etkileyici hikayesi anlatılacak. Medikal, dram ve aşk türündeki dizinin başrollerini Ozan Akbaba, Hazal Subaşı ve Denizcan Aktaş paylaşıyor. Başrollerini Ozan Akbaba, Hazal Subaşı ve Denizcan Aktaş paylaşıyor. Özel hayatında ise Subaşı rol aldığı Çukur dizisindeki arkadaşlıkları aşka dönüşen Rıza Kocaoğlu ile uzun süredir aşk yaşıyordu. Aynı projede çalışırken tanışan ve ilişkilerini gözlerden uzak yaşamayı tercih eden ikilinin ayrıldıkları iddia edildi.